Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Murat. Bu çalışmamızda görmüş olduğumuz soruyu çözeceğiz. Bu soruda Q3 transistöründen geçen, şöyle Q3 transistöründen geçen IC3 akımının değerini bulunuz diyor. Yani Q3 transistörü arkadaşlar şu transistör, şurası da IC3 akımı aslında. IC3 akımının değerini bulunuz. Transistörler silisyum ve akım kazançları da 120 olarak verilmiş. Bu arkadaşlar akım aynalama devresi, Wilson akım aynalama devresi. Şimdi bunun nasıl çözülebileceğini öğreneceğiz. Şimdi doğru polarma altında, şimdi bu transistör arkadaşlar PNP transistör. Şöyle soldan başlayalım. Q1 transistör. Bu Q1 transistörün arkadaşlar bu ucu base ucu, bu ucu kolektör ucu, bu ucu emiter ucu. Şimdi doğru polarma altında burada artı eksi 0,7 voltluk bir gerilim olur. Bu 0,7 volt arkadaşlar burada IB1 akımının akmasını sağlar. Bu IB1 akımının beta katı kadarı kolektörden IC1'den çekilir. Tamam mı? Ve bu iki akımın toplamı da emiterden aşağı doğru ok yönünde IE1 akımının akmasını sağlar. Şimdi diğer taraftan Q2 transistörüne bakalım. Q2 transistörü de yine bakın burada doğru polarma altında burada 0,7 voltluk bir gerilim olur. Şurası base ucu, yine benzer şekilde. Şurası kolektör ucu, burası emiter ucu. Doğru polarma altında bu 0,7 volt olursa buradan da arkadaşlar IB2 akımı akar. Bu IB2 akımının beta katı kadarı kolektörden aşağı doğru çekilir. IC2 akımı. Bu iki akımın toplamı da I emiterden aşağı doğru I emiter 2 akımının akmasını sağlar. Tamam mı? Şimdi bu Q2 transistörü hakkında söyleyeceklerimiz. Bir de Q3 transistörü var arkadaşlar. Q3 transistörü de doğru polarma altında burada 0,7 voltluk bir gerilim olur. Buradan bu gerilim olduğunda, yani silisyum transistör olduğu için buradan IB3 akımının akmasını sağlar. Bu IB3 akımının beta katı kadarı kolektörden çekilir ve arkadaşlar bu iki akımın toplamı da buradan bir I emiter 3 akımının akmasını sağlar. Şimdi transistörler üzerindeki oluşan akımlar ve gerilimler, yani VC gerilimlerini yazmadım ama işte polarma, işte silisyum diyottan kaynaklı olan, daha doğrusu şuradaki VB gerilimlerinden kaynaklı olan gerilimleri yazdık ve I base, I kolektör ve I emiter akımlarını ifade ettik. Şimdi gelelim devrenin çözümüne. Şimdi baktığımız zaman burada gerilim kaynağımız 5 volt. Şöyle gerilim kaynağını ifade edeyim. Artı eksi 5 volt. Buradaki gerilim kaynağımız da 2 volt. Artı eksi 2 volt.
Şimdi gelelim bakalım arkadaşlar. Ben şöyle bir çevre almak istediğim zaman burada IC2 akımını bilmiyorum. O yüzden buradaki VC gerilimini de bilmiyorum. Buradaki VC gerilimini de bilmiyorum. O yüzden çevreyi buradan almayacağım. Yani sağ taraftan almayacağım. Şuradan alacağım. Bakın şuradan geliyorum. Buraya geldim. Bu Q1 transistör üzerindeki kolektör emitter gerilimini bilmediğim için böyle devam ediyorum çevreyi. Sonra buradan geliyorum. Burada bakın arkadaşlar, buradaki Q2 transistör üzerindeki VC2 gerilimini bilmediğim için buradan geliyorum. Yani gerilimi ifade edebildiğim yerlerden gidiyorum. Ve böyle bir çevre aldım. Şimdi gelelim bakalım. Bakın eksi 5 volt çevremizi aldık. Eksi 5 volt çevremizi yazalım. Artı buradaki 5K üzerinden akan akım mesela IX akımı olsun. Artı 5K direnç çarpı üzerinden geçen akım. Artı buradaki 0.7 volt. Artı devam ediyoruz. Şuradaki 0.7 volt. Sonra kapalı çevrim boyunca sonra toprağa geliyor. R eşittir 0. Kapalı çevrim boyunca gerilim düşümlerini topladık. 0 eşitledik. Buradaki IX akımı arkadaşlar bakın eşittir. Ne oluyor? 5 eksi 0.7 ile 0.7 toplayınca 1.4 yapıyor. Bölü 5K'lık bir akım yapıyor. Şimdi gelelim hesaplayalım bakalım. 5 eksi 1.4 bölü 5K. Burada arkadaşlar IX akımımız 0.72 miliamper oluyor. Tamam. Bunu bu şekilde ifade edebiliriz. Şimdi gelelim bakalım arkadaşlar. Şimdi bizim burada transistörlerimiz arkadaşlar Q1, Q2, Q3 transistörü eş transistör. VB gerilimleri birbirine eşit olduğu için I base akımları da birbirine eşittir. IB1 eşittir. IB2 eşittir. IB3 akımı. Tamam mı? Dolayısıyla IC1 akımı eşittir. IC2 akımı eşittir. IC3 akımı. Tamam. Ondan sonra dolayısıyla IE1 akımı eşittir. IE2 akımı eşittir. Burada da IE3 akımı. Çünkü neden? VB gerilimleri aynı olduğu için I base akımları, kolektör akımları ve emitter akımları da birbirine eşit. Şimdi gelelim bakalım arkadaşlar. Bu IX akımı ne yani? Bakın şu noktaya göre düğüm denklemi yazacak olursam. Bu düğüme giren akımlar çıkan akımlara eşit. IX akımı eşittir. Neymiş? I base akımına eşitmiş. Değil mi? Buraya gidiyor IB3 akımı artı bir de IC1 akımı. Yani burada baktığımız zaman bu I base hepsine IB dersem şöyle. Buna da hepsine IC dersem ne oluyor? I base artı beta I base akımı olmuş oluyor. I kolektör akımı beta IB akımıdır. Çünkü toplarsak beta artı 1 I base akımı olmuş oluyor. IX akımımız. Buradan ben IX'i yalnız I base'i yalnız bırakırsam ne olacak? IX bölü betamız, yani akım kazancımız 120 olduğu için 121'e bölmemiz gerekiyor. 0.72 miliamperi 0.72 çarpı 10 üzeri eksi 3 bölü 121 dediğimiz zaman burada I base akımımız 5.95 mikroamper çıkıyor. Tamam mı? Kolektör akımımız yani IC3 akımımız da, bu da IC akımına eşit zaten. I base akımının beta katı kadar yani. I base'i beta ile çarpınca IC'yi elde edeceğiz. Dolayısıyla bu akımı I base akımını 120 ile çarptığımız zaman biz arkadaşlar IC3 akımını bulmuş olacağız. O da 7.14 çarpı 10 üzeri eksi, yani 0 nokta, şöyle göstereceğim. 0,714 miliamper olarak bulmuş olduk. Şimdi gelelim bakalım simülasyon çalışmasında nasıl oluyor? Simülasyon çalışmasında gördüğümüz üzere bakın buradaki gerilimimizi 5 volt olarak vermişiz. İşte 5K'lık direnç. Buradaki gerilimimiz 2 volt. Burada 1K'lık direnç. Simülasyonları da aynı. Ondan sonra çalıştırdığımız zaman bakalım çalıştıralım. Bakın burada 0.74 miliamper. Burada da 0.74 miliamper. Yani burada çekilen IX akımı buradaki çekilen IC akımına yaklaşık olarak eşit olduğunu görüyoruz. Biz ne bulmuştuk? 0.714 miliamper. Burada da 0.72 miliamper. Yani burada biz mesela 0.7 volt olarak kabul ettik ya. Dolayısıyla hani buradaki gerilim biraz farklı olmuş olabilir. Mesela şurada bir voltmetre bağlarsak eğer, şurada DC voltmetre bağlarsak mesela atıyorum şuradaki gerilimle buradaki gerilim mesela bir 0.7 volt dedik ya, farklı 0.65 voltmuş yani hani ondan dolayı biraz farklılık olmuş. Ya bu da tabii ki devrenin VB gerilimine göre bağlı olarak akan akım da biraz değişiyor. Çünkü eksponansiyel olarak değişiyor ya. Burada çıkarılacak sonuç arkadaşlar, yani betamız çok çok büyük olduğu için birden işte IX akımı yaklaşık olarak beta I base akımı olursa bu da IC akımına eşit olur. Tamam mı? Yani IX akımı yaklaşık olarak Beta IB, bu da IC akımı diyebiliriz. Yani şuradan çekilen IX akımı buradan çekilen IC akımına yaklaşık olarak Wilson akım aynalama devresinde eşittir diyebiliriz. Yapmış olduğumuz bu çalışmada arkadaşlar işte akım aynalama devresinin nasıl Wilson akım aynalama devresinin nasıl çözülebileceğini öğrendik. Ardından simülasyon çalışmasını gerçekleştirdik. Umarım yapmış olduğumuz bu çalışma faydalı ve eğitici bir çalışma olmuştur. Katıldığınız için hepinize teşekkür ederim. Hepinize iyi çalışmalar dilerim. Sevgi ve saygılarımızla.